Mefhar mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa salavat. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana. Her işi asan ide Allah ana, Allah adı olsa her işin önü. Her ki zebter olmayanın sonu. Her nefeste Allah adın demüdam, Allah adı ile olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen.
Aşk ile gel imdi Allah diyelim. Derd ile gözyaş ile ah edelim. Ona kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Birdir ol birliğine şek yokturur. Gerçi yanlış söyleyenler çok durur. Cümle alem yok iken ol var idi. Yaratılmıştan gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek. Arşu ferşu ay gün hem nüh felek. Kudretin izhar edip hem ol celil, birliğine bunları kıldı delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma derse mahvolur. Ol denme aman aman ya Kerim Allah. Barine hacet kılavuz sözü çok. Birdir Allah, andan artık Tanrı yok. Haşredek yer denilirse bu kelam, nice haşrola olmaya Es Muhammed'dir bu varlığa sebep, sıdk ile anın rızasın kıl talep. Ey azizam, işte başlar söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet ki derim her kim tuta mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ana kim beni ol bir dua ile ana. Her ki diler bu duada buluna. Fatiha ihsan ide ben kuluna. El Fatiha.